Daha 20 yaşında kıydılar kuzuma. Tomurcuk gülü, tomurcuk güzel gülü. Koyduk mezara. Gözler ırmak oldu. Ciğer paramparça. Taş olsa bu yürek, taş olsa. Dayanır mı bu acıya? Okuma hayali vardı. Çalışmada en başta. Teknolojiyi kullanmada ustadan da usta. Trafik canavarı tuzak kurmuş, tuzak kurmuş Akyazı'da. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? Okula gitmeden okuyup yazmayı başardı. Çocukluğu herkesten farklı, akıllı mı akıllı. Tombul tombul yanakları, gür gür saçları vardı. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? Okulda emsallerinden üstün sınıf atladı. Bütün derslerini bir bir hakladı. Sevecen, dürüst, bayramlık gülüşü vardı. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? Tiyatro, müzik, spor, dans başlıca ilgi alanı. Kellesini kessen de asla, asla sevmezdi yalanı. Haksızlığa baş eğmezdi, bilmezdi kıvırmayı. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya?
Dereceler aldı. İlkokulda, ortaokulda, lisede. Arkadaş canlısıydı. Çözüm üretirdi dertlerine. Özel günleri hiç unutmaz. Koşardı hediyelerle. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? Büyüdükçe annesine benzedi. Sanki ikizi. Hızlı çabuk konuşmalarıyla etkilerdi bizi. Biraz tartışsa da çok severdi kardeşini. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? İnsanları çok severdi. Değer verirdi her canlıya. Doyururdu, sahipsiz bir köpek bulsa kapıda. Acırdı kurdun, kuşun açlığına, susuzluğuna. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? Çocukluk anıları vardı. Kartal Uğur Mumcu'da. İstanbul'a aşıktı. Bahçeşehir'i kazandı Beşiktaş'ta. Sosyal sorumluluk projelerde en baştaydı, en başta. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? Kimse yarışamazdı onunla yabancı dilde. Okulu Avrupa'ya gönderdi güzel örneksin diye. Boy boy fotoğrafları var. Bakanlarla ve mecliste. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? Tatilde koşarak gelip sımsıkı sarılırdı anneye. Anne kelimesi ağzından bin kere çıkardı özlemle. Açtı, susuzdu, muhtaçtı, muhtaç hep anne sevgisine. Taş olsa bu yürek, taş, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya?
Daha 20 yaşında bedeni yoruldu da yoruldu. Kızımıza bir haller oldu. Bu yaz duruldu da duruldu. Boynu bükük, mahzun bakışları vardı. Kızımıza ne oldu? Taş olsa bu yürek, taş olsa. Dayanır mı, dayanır mı bu acıya? Son vedası, son gidişi hiç içten, hiç samimi değildi. Gitmek istemeyip de zorla gönderilen biri gibiydi. Cıvıl cıvıl konuşmuyor, solmuştu beti benzi rengi. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı, dayanır mı bu acıya? Son mesajını atmış gecenin üçünde dördünde. Ölüm duran otobüste. Nasıl kıyar bu güzelliğe? Lanet olsun o güne. Lanet olsun sana kıyan otobüse. Taş olsa bu yürek, taş olsa. Dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? Gözü yaşlı bir annen var. Artık hiç mi hiç gülmeyen, bıraksak mezarında yatacak. Farkı kalmadı cesetten. Sanki çıkıp gelecekmişin gibi odan temizlenir her dem. Taş olsa bu yürek, taş olsa. Dayanır mı, dayanır mı bu acıya? Çiçekler ektik mezarına. Acep haberin var mı ona? Annen gözyaşlarıyla sular. Kardeşin ve ben dualarınla. Sen her daim canlısın. Canlısın. Resimlerin asılı bütün odalarda. Taş olsa bu yürek, taş olsa dayanır mı? Dayanır mı bu acıya?
Rabbim sabırlar versin. Genç yaşta gülü, gülü toprağa koyanlara. Acı düştüğü yeri yakar. Kor olur gönüller, dayanılmaz bu acıya. Ağıtlar yüreklerde, gözler, gözler kan çanağı olur. Anılar kalır hafızada. Taş olsa bu yürek, taş olsa, dayanır mı bu acıya? Dayanır mı bu acıya? Dayanır mı? Dayanır mı? Dayanır mı bu acıya? Dayanır mı?